Gün bitmeden gecenin karanlığından korktun. Gözümün yaşına, yüreğimin sıcağına bakmadın. Tadılmamış mutluluklar yaşamak varken unutulmayacak bir acı yaşattın. Şimdi bize ait her şeyi unutmak zorundayız.
Nereye gittiğimizi hala söylemeyecek misin Güler?
Sürpriz Melda'cığım, sürpriz.
Aa, niye geldik buraya?
Gülay, şunun güzelliğine bak. Harun, bu ne hal? Atla.
Melda, benimle evlenir misin?
Hadi abla ya, çok geç kaldık. Biraz acele et.
Eda, ablana sakın çok masraf ettirme. Olur mu benim güzel kızım?
Tamam anneciğim, merak etme sen.
Melda, seninki aşağıda çatladı.
Beklesin biraz. Anne, taksitler için.
Yavrum bu çok.
Olsun anne. Hem bir ablama da uğrarsın.
Ah be canım, bu ara sana çok yüklendik.
Sorun değil anneciğim. Dün maaşımı zamla aldım.
Kolay gelsin baba.
Nereye kızlar?
Alışveriş merkezine. Ablamın bana sözü vardı ya, hani ilk maaşından hediye alacaktı.
Hı hı.
Gerçi aylar oldu ama.
Yani.
<laughs>
Tamam, dikkat edin.
Merak etme baba. Kerem, annem gönderdi.
Hah. Ya bir dakika abla, bana niye hediye yok?
E, seninki önümüzdeki ay kısmesi.
Söz mü?
Söz. Hadi kolay gelsin.
Güle güle kızlar.
Sağ olun, sağ olun.
Hayır hayır, şu anda çıkıyorum. Bizim Batu'yu da alıp yol üstünde bir yere bırakacağım. Yarım saat içinde orada olurum. Gelince seni ararım.
Tamam Harun, görüşürüz.
Nasıl oldu abla?
Ama bunun yakası çok açık.
Hiç de bile. Bari sen yapma abla.
Babam bu elbiseyi üstünde görürse hiç hoş olmaz, biliyorsun değil mi?
Abla. Yoksa almayacak mısın? Ya vallahi bunda bir şey yok ya. Hem evden çıkarken üstüme bir şey alırım, olur biter. Hem insanlar neler giyiyor, lütfen abla.
Tamam, üstüne de bir şey alalım.
<laughs> Tamam.
Afiyet olsun. Müsaadenizle ben çıkıyorum.
Nereye oğlum? Daha kahvaltını bile etmedin.
Melda ile buluşacağım.
Ha, selam söyle, selam söyle.
Baş üstüne. Görüşürüz Saadet Sultan.
Ben de sana öyle güzel bir gelinlik modeli çizeceğim ki herkes onu konuşacak. Görürsün bak.
Gelinlik mi?
E, iş kıyafetiyle evlenmeyeceksin herhalde.
Annem söyledi değil mi?
Aslında sana çok kırılmam lazım ama neyse. Hadi biriyle çıktığını söylemiyorsun. Adam evlenme teklif ediyor, ben annemden öğreniyorum. Aşk olsun abla yani, pes. Ben sana her şeyimi söylüyorum ama.
Ben senin gibi değilim Eda. Sağ ol.
Ne bu surat? Kötü bir şey mi oldu?
Yo, bir şey düşünüyordum öyle.
Hadi hadi numara yapma. Sen böyle düşünüyorsan dalgın dalgın önemli bir şey vardır. Hadi anlat bakalım.
Melda'ya evlenme teklif ettim de.
Ne? Evlenme mi teklif ettin? Vay be, tebrik ederim kardeşim. Bu süper bir şey. Nesini düşünüyorsun?
Ya ben düşünmüyorum, o düşünüyor. Henüz teklifimi kabul etmedi. Tam bir hafta oldu, konuyu bile açmıyor.
Ya bilmiyor musun oğlum? Melda her şeyi ince düşünen akıllı bir kız. Başkası olsa teklifine düşünmeden balıklama atlardı. Ya için rahat olsun dostum. Dört dörtlük kız. Tam evlenecek kız. Belki de büyük gün bugündür ha?
E adı ne?
Kimin?
Eniştemin.
Harun. Ama dur bakalım, daha Harun enişten değil. Daha cevap vermedim.
Ne zaman vereceksin peki?
Bilmiyorum.
Bu yüzyılda cevap vermeyi düşünüyor musun abla? Vallahi fazla naz aşık usandırır, ben diyeyim yani.
Ay büyümüş de akıl veriyor bana.
<laughs> Anlatsana ya, çok mu yakışıklı?
Birazdan görürsün.
Sahi mi?
Efendim Neslihan. Norveç'teki firmadan mı? Tamam. Hemen geliyorum. Görüşürüz.
Ne oldu abla?
Yurt dışından bir haber bekliyordum da o gelmiş. İnceleyip acilen yanıtlamam lazım.
Yani?
Hemen şirkete gitmem lazım.
Of yine mi iş ya? Eniştemi göremeyecek miyim yani?
Bak hala enişte diyor ya.
Hep bir bahanesi var. Bir baş başa kalamıyoruz. Resmen kaçıyor benden. Sürekli iş, iş, iş.
Tamam biraz işkolik. Ama işinde ciddi olması ve işlerden çok iyi anlaması büyük bir avantaj. Hem siz bu şirketi eninde sonunda birlikte yürütmeyecek misiniz? Ha?
Evet de. Karım olmayı kabul ederse. Neden tereddüt ediyor bir türlü anlamıyorum.
Ee normal. Koskoca aslanının veliahtı evlenme teklif etmiş, kolay değil. Belki de şaşkınlıktan şoka girmiştir kızcağız. Sonuçta hayır diyecek hali yok ya. Panik yapma hemen. Hadi biraz hızlan Hakkı'cığım, işim gücüm var benim.
Oğlum ikide bir bana hakkı deyip durmasana.
<laughs> Niye? Okulda sana herkes Hakkı demiyor muydu ha? Hem Hakkı daha karizmatik bence. Hadi bas bas.
Üf yağmur yağıyor. Yeni elbisem mahvolacak şimdi. Of. Ay.
Al sen bunu, ben taksiyle giderim.
<laughs> Canım ablam benim.
Sen buradan nasıl gideceksin eve?
Şuradan otobüse binerim.
Akşama geç kalabilirim, anneme söylersin tamam mı?
Tamam. Ben bindireyim seni.
Havalar da iyice şaşırdı ha. Bir yaz bir kış. Oo baksana nasıl yağıyor.
Alo Melda.
Acil bir işim çıktı. Ben şirkete gidiyorum Harun.
Şirkete mi gidiyorsun?
Evet, Norveç'ten beklediğimiz teklif gelmiş.
Ben de tam varmak üzereydim. Bekleseydin keşke, beraber giderdik.
Hemen incelemem lazım.
Tamam, sonra görüşürüz.
Görüşürüz.
Bak görüyor musun, kaçıyor benden. Bu işler sanki yarını bekleyemez.
Sakin ol be oğlum, sakin ol. Yavaş yavaş dur, kasis kasis.
Ah! Oha! Öküz!
Bak gördün mü? Kızı da ıslattın.
Hayvan herif! Ah! Ya mahvoldu elbisem.
Çok özür dilerim. İnanın ne diyeceğimi bilemiyorum.
Allah kahretsin ya!
Ben bir an için sizi göremedim. Çok özür dilerim hanımefendi.
Ay! Özür dilemen neyi değiştirecek? Bu nasıl araba kullanmak be? Önüne bakmıyor musun sen? Of Allah'ım, ne yapacağım ben şimdi ya?
Hakkı! Sen hanımefendiyi bırak. Ben bir taksiye atlar giderim.
Tamam, görüşürüz.
Şu elbisemin haline bak. Daha yeni almıştım ben bunu. Beş dakika giyemeden rezil oldu.
Lütfen. Özür bir işe yaramaz biliyorum ama size karşı çok mahcubum. İzin verin gideceğiniz yere kadar bırakayım. Buyurun lütfen. Yaz yağmuru işte. Ne zaman yağacağı belli olmuyor. Buyurun. Ya isterseniz bir mağazada duralım da elbisenizi çıkarıp bana verin.
Niye? Sen mi giyeceksin?
İzin verin temizletip size geri vereyim.
İstemez. Daha yeni bu. Elde yıkarım ben.
E madem yeni, kuru temizleme daha iyi olmaz mı?
O da doğru. Tamam. Ama derse çok geç kaldım ben. Bakmazsan burada değiştiririm.
Ne? Burada mı?
Evet. Bakmazsan eğer.
Tamam, nasıl isterseniz.
Bakmıyorsun değil mi?
Hayır, hayır. Öğrenci misiniz?
Evet, öğrenciyim ben.
Nerede?
Size ne? Ay ben burada ineceğim.